Hocam merhaba. Asırlardır esiyor cehalet kasırgası, dinseydi iyi olurdu zalimin iftirası. Kendini bir şey sanar alemin maskarası. Gökte turnalar öter, çöplüktedir kargalar. Bir türkü tutturmuşlar, dılo dılo yaylalar. Def çaldı günah dedi, susturdular sazları. Allah ıslah eyleye bu fikirden azları. Oturmuş fetva verir son çağın yobazları. Konuşsun da bir dinle neler biliyor neler. Vallahi bildikleri dılo dılo yaylalar. Gazetecinin elinde fotoğraf makinası, çamurat izi kalsın yazdığı makalesi. Pastadan pay umuyor ta yedi sülalesi. Nerede bir varlık görse hemen onu yakalar. Sürmanşetten yazarlar dılo dılo yaylalar. Konuşturmayın beni, neler bilirim neler. Bu mazlumun ahıdır, değse çeligi deler. Oy zamanı gelende ağlayan siyasiler koltuğa oturunca döner millete güler. Koro olur söylerler, dılo dılo yaylalar. Bugünüm böyle geçti, bilmem ne olacak yarın. Başına bela olur çekinip korktukların. Ecdadan bak örneğe şiir mi yazdıkların. Aşık mısan divani, aşık olan saz çalar. Bir ömür böyle geçti, dılo dılo yaylalar.